Evet, tekrardan merhaba. Şimdi yaratılış destanlarını işleyeceğiz. Daha doğrusu Altay Yaratılış Destanı. Aynı destanın iki farklı versiyonu var. Yani biraz söylence ağzıyla değişmiş diyeyim içerikleri. Tam içerikleri değil de belli başlı kısımları. Aradaki farkı okuyunca sonra siz görürsünüz. Öncelikle Altay Yaratılış Destanları ile ilgili bir ön bilgi okuyayım ve başlıyoruz. Altay Yaratılış Efsanesi'nde de kainatın başlangıcında yalnızca iki varlık vardır. Bunlar da Tanrı Ülgen ile Kişioğlu Erlik'tir. Bu durum diğer Orta Asya ve Sibirya efsanelerinde de böyledir. Bu sebeple Altay efsanesinin ilk parçası episod, efsane motifleri bakımından da Orta Asya'nın yerli inanışlarına uygundur. Buraları geçiyorum. Bakın burası önemli. Kainat hiç yoktan ex nihilo, yani Yunanca ex nihilo, var olmuş değildi. Bunun içinde yerle gök ve hiçbir şey yokken bu iki prensip var idi. Altay Yaratılış Destanı'nda henüz daha hiçbir şey yok iken iyiliğin sembolü Tanrı Ülgen ile kötülüğün sembolü olan şeytan Erlik büyük deniz üzerinde uçup duruyorlardı. Ben buraları geç. Şunu bir durdurayım. Bazı yerleri atladım. Okuyup hızlıca. Evet, şimdi Verbitsky'nin derlediği Altay Yaratılış Destanı'nı okuyacağım. Sonra da başka bir abimizin derlediği vardı. Kimdi? Kimdi? Ha, Radloff'un derlediği var bir de. Tamam. Şimdi Verbitsky'ninkini okuyalım. Dünya bir deniz idi. Ne gök vardı ne bir yer. Uçsuz bucaksızdı, sonsuz sular içreydi her yer. Tanrı Ülgen uçuyor, yoktu bir yer konacak. Uçuyor, arıyordu, katı bir yer, bir bucak. Kutsal bir ilham ile nasılsa gönlü doldu. Kayıptan gelen bu ün ona bir çare buldu. Göklerden gelen bir ses Ülgen'e buyruk verdi. Tut önündeki şeyi, hemen yakala dedi. Ülgen bu emre uydu, uzattı ellerini. İçinden tekrarladı semanın sözlerini. Aralardan geçiyorum tabii, tamamını okumuyorum. Göklerin emriyle bulunca Ülgen, durak artık vakit gelmişti. Gökleri yaratacak.
Ülgen hep düşünmüştü ta göklere bakarak. Bir dünya istiyorum. Bir soyla yaratayım. Bu dünya nasıl olsun, ne boyla yaratayım. Bunun çaresi nedir, ne yolla yaratayım. Ülgen yere bakarak yaratılsın yer demiş. Bu istek üzerine denizden yer türemiş. Ülgen göğe bakarak yaratılsın gök demiş. Bu buyruk üzerine üstünü gök bezemiş. Tanrı Ülgen durmamış. Ayrıca vermiş salık. Bu dünyanın yanına yaratılmış üç balık. Bu büyük balıkların üstüne dünya konmuş. Balıklar çok büyükmüş. Dünyaya destek olmuş. Dünyanın yanlarının iki de balık konmuş. Dünya gezer olmamış. Bir yerde kalıp donmuş. Bir başka balık ise yere gerilmiş imiş. Kapkaranlık kuzeye başı çevrilmişmiş. Ortadaki balığın başı tam kuzeydeymiş. Tufan hemen başlarmış. Yönü az değişseymiş. Onun başı her zaman tam yönde durmalıymış. Bu yön hiç değiştirmeden kuzeyde olmalıymış. Yani iki tane balık var. Onlar dengesi bozulduğundan tufan çıkacak. Dünya yaratılınca Tanrı rahat seçti. Oturmak için yine Altın Dağı'na geçti. Dünya yaratılışı 6 günde olmuştu. 7. günde ise Bay Ülgen uyumuştu. Bir gün yarattıktan sonra Bay Ülgen kalktı yine. Etrafına bakındı. Neler yarattım diye. Bizimkinden başkaydı kendine eş dünyası. Onun eğildi yalnız ay ve güneş dünyası. 9 ayrı dünya da fazla yaratılmıştı. Birer cehennem ile bir de yer kalmıştı. Tabii biz bu yaratılış destanını metinle beraber işlemiştik ama o farklı bir kaynak. Biraz daha ilkokul versiyonu. Tam olarak Altay diyemeyiz onu. Biraz da akademik versiyon. Lan boğazıma ne oluyor? Bu da kutsal ruhlardan bir Matman Karakçıhan. Dünyamıza gelince dünyalar düzeninde en küçük olanıdır insan yaşar içinde. Yine günlerden bir gün Tanrı Ülgen denize bakarak duruyordu. Şaşırdı birdenbire. Bir toprak parçacığı sularda yüzüyordu. Toprağın üzerinde bir de kil duruyordu. Toprak üstündeki şey dedi nedir acaba? İnsanoğlu bu olsun, insana olsun baba. Görünmeye başladı insan gibi bir şekil. Birden insan olmuştu toprak üstündeki kil. İnsan insanda toplanmıştı her çeşitten yeterlik. Bu ilk insan ise adı olmuştu Erlik. Erlik. Buradan o zaman Erlik Haaland'a selam olsun.
Erlik yaratılınca gezip tozup eğlendi. Aradan günler geçti. Birden durup söylendi. Ben niçin olmayayım Tanrı'dan daha yüksek? Tanrı neden dolayı göklerde olsun bir tek? Ben niçin olmayayım hem kuvvetli hem yüce? Bu bir kabahat mıdır ben doğduysam yenice? Daha ileri gidip gözleri hırsla doldu. Tanrı'yı kıskanarak ezeli düşman oldu. Güçlü Tanrı'ya baktı, kutsal gücü kıskandı. Söylenmeye başladı, kendi nefsine kandı. Ah, keşke ben de böyle insan yaratabilsem. Dünya sahibi olsam, dünya yaratabilsem. Yani işte burada bitiyor. Hı. Hı. Bu balıkla ilgili şöyle bir rivayet de varmış. O yanlardaki duran. Yakut Türkleri Baykal Gölü'ne büyük bir önem verirlerdi. Onlara göre Baykal Gölü'nün derinliklerinde büyük bir balık yaşar ve bu balığa da Aragıt balığı denirmiş. Hmm. Aramazsan arama, aramazsan sorama. Şimdi de Radloff'un derlediği destanı okuyacağız. Biraz daha uzun, daha detaylı. Aslında bitiyor zaten. <clears throat> Bir yudum alalım. Yine geçerek okuyorum, tamamını okumuyorum. İnsana şöyle dedi Tanrı ona bakarak. Dal suların dibine, getir yine az toprak. İnsan dedi, ben artık bu defa da dalayım, kendi payım olsun biraz toprak alayım. Daldı sular dibine bu düşünce üstüne. İki avuç toprakla <clears throat> çıktı sular yüzüne. Birini özü için soktu kendi ağzına, birini de uzatıp sundu gök tanrısını. Kendi kendine dedi, dur bunu saklayayım, denizlere taçarak payıma yer alayım. Tanrı toprağı aldı, tutup sulara saçtı. Tanrı'nın isteğiyle birden yer kalınlaştı. İnsanın ağzındaki gizlice saklı toprak büyümeye başladı boğazını sıkarak. Tıkadı nefesini, boğulur gibi oldu. Ölür gibi olurken etrafa koşa durdu. Oh, Tanrı'dan kurtuldum deyip düşünür iken etrafına bakındı. Tanrı'yı hazır buldu. Boğulmak üzereyken becerdi demesini. Ey Tanrı, gerçek Tanrı, ne olursun kurtar beni. Tanrı kızıp söylendi. Ne yaptın sen, ne yaptım? Saklayacağım diye ağzına toprak attı. Tamam, aradan bir parça atlıyoruz.
İnsan dedi, ey Tanrı, düşündüğüm ben payıma, yerim olsun diyerek toprak aldım ağzıma. Tanrı insanoğluna tükür diye bağırdı. Tükürdü insanoğlu, tükrük yere dağıldı. Yeryüzü dümdüz iken kırışıp birden soldu. Sanki bitti yerlerden tepeler dağlar doldu. Tanrı bu hale kızıp insanoğluna döndü. Kötü düşüncen ile şimdi günahkar oldun. Bana kötülük için kötü hislerle doldun. Saklasın hep içinde senin halkından sana. Onlar da öyle olsun nasıl duyduysa bana. Benim halkımın ise düşüncesi hep arı. Gözleri güneş görür, aydınlıktır ruhları. Gerçek kurbustun diye adlandırırlar beni. Erlik, şeytan diyerek adlandırsınlar seni. Benden suç saklayanlar senin halkın olsunlar. Günahkar olanlarsa senin malın olsunlar. Senin suçundan kaçan gelsin kul olsun bana. Günahından gizlenen gelip sığınsın bana. Burada işte şeytanın yaratılışını görmüş olduk. Ya. Aramazsan arama da soramazsın sorama. Tanrı dedi. Ne olsun sen de hansın ben de han. Onlar benim ulusum. Benim emrime bakan. Şeytan bunu duyunca birdenbire sevindi. Bu ulusu bana ver ne olur Tanrı dedi. Şeytanın bu sözünden Tanrı sezmişti işi. Hayır veremem sana deyip bitirdi işi. Şeytan bunu da parça parça atlıyor tabii. Ne yiyip ne içerler, ne ile yaşar, ne ile bunlar yaşar. Kendi şeytan soruyor kendi kendine. Bakmış ki halk toplanmış bir ağacın yanında meyve yiyip dururlar. Ağacın tek dalında yemiyormuş hiç kimse karşıki dallarından. Meyveyle doluyken geçmezmiş yanlarından. Şeytan bunu görünce şaşırmış. Doğrusu bu demiş, bari söyleyeyim nedendir acaba şu? Şimdi gördüm buradan sizlere bir bakınca niçin sizler yersiniz şu dallarından yalnızca? Tanrı'nın ulusuna biri de şöyle demiş. Bu dallardan yiyoruz. Tanrı bu emri verdi. Biz onun kullarıyız. Tanrımız böyle dedi. Tanrı bize dedi ki görün şu dört budağı. Yemeyin hiçbirinden, değdirmeyin dudağı. Dedi gün doğusundan beş dal uzanıyor ya, sizin aşınız olsun, uzanın bu meyveye. Ha, burada insanın yaratılışını falan biraz daha es geçmiş Rad Wolf'un derlediği destanda. Diğer abimizin destanına göre biraz daha farklı. Burada aslında ilk günah falan motifleri de var. Biraz daha şeytan kötülük vurgusu diyebiliriz. Bu ağacın dibine bir iti bekçi dikti Tanrı. Giderken ite dedi, sakın uyuyup kalma. Eğer şeytan gelirse sakın onu bırakma. Bekçi itin yanına bir de yılan vermişti. Yılanı da ayrıca şöyle tembih etmişti. Eğer şeytan gelirse sok hemen sen şeytanı. Ayrıca tembihledi hem iti hem yılanı.
Dedi, gün doğusunda uzanan şu beş daldan kim ona yanaşır da alırsa meyvelerden, uzak tutun onları, dala yanaştırmayın. Bu dallardan birine hiç el uzattırmayın. İşte ne yapalım? Biz bu beş daldan yiyoruz. Şeytan bunu duyunca ağaca doğru vardı. Törüngeyi adlı biri halk içinde yaşardı. Şeytan ona yaklaştı, kurnazca şöyle dedi. Tanrı size demiş ki beş dala uzanmayın. Sizin aklınız yok mu? Yalana inanmayın. Bu beş dallık meyveyi yasak etmişmiş size. Bu nasıl bir söz imiş? İnanmayın bu söze. Bu büyük bir yalandır. Gerçekle ilgisi ne? Dört daldan yenmez diye kim demiş kendisine? O zaman buradan Faruk Derviş Alcan'a selam olsun. Yılan bunu duyunca olmayacak bu baktı. Bir parça meyve alıp Eci kıza uzattı. Eci meyveden alıp yardı ikiye böldü. Bunu metinde işlediğimiz destanda da vardı Eci. Yani Ece aslında burada biraz daha değişiyor tabii. Meyvanın sularını yavuklusuna sürdü. Tam bu çağlardayken insanlar tüylüymüş. Bu meyveyi tadınca tüyler dökülüvermiş. Kalmışlar her ikisi de tüysüz donsuz apayaz. Utanmışlar, aramışlar saklanacak yer biraz. Hemen kaçmış birisi bir ağacın ardına, öbürünün ise koşmuş bir gölge yardımına. Tanrı çıka gelmiş, bakmış herkes dağılmış. Törüngeyi törüngeyi Eci diye çağırmış. Neredesiniz diye de Tanrı aramış yine. İnsanlar cevap vermiş bu soru üzerine. Biz ağaçlardayız ama gelemeyiz size biz. Tanrı demiş, Törüngeyi ne yaptınız böyle siz? Erkek demiş, ey Tanrı benim yavukluğum kandı. Yasak olan meyveyi dudaklarıma bandı. Lan gavat sen de şey yapmasaydın yine kadınlara suç atıyor filan. Allah. Törüngeyi. O zaman buradan da Emre Zulfa'ya selam olsun arkadaşımız. Tanrı dönmüş kadına şöyle demiş Eci'ye. Ben neler duyuyorum? Nedir yaptığım böyle? Kız da demiş, eğer Tanrım, ey Tanrım ben bakmadım meyveyi. Yılan söyledi bana bu meyveyi ye diye. Tanrı yılana demiş, uymadın sen sözüme. Yılan boynunu bükmüş. Şeytan girdi özüme. Bilmedim nasıl oldu. Gittim şeytan izine. Tanrı da şaşmış kalmış şeytanın hilesine. Tanrı'yı bile kandırıyorlar. Hadi bakalım. Tanrı demiş, ey yılan şeytan senin içine nasıl oldu da girdi? Uydun şeytan işine. Evet, şeytan şeyin içine nasıl giriyor? Yılanın içine nasıl giriyor? Mahmut arkadaşlar bunu açıklar mısın? Mahmut Doğan'a selam olsun. Lütfen bunu açıkla bize.
Sen yılan demiş, ey Tanrı, düşmedim ben peşine. Sendeydi kulağım, hazırdım her sesine. Ben burada uyurken şeytan bana sokulmuş, içime gelecekken beni bu hale koymuş. Tanrı dönmüş köpeğe, ey köpek sen ne yaptın? Şeytanı tutmadın mı? Neden uyuyup yattın? Köpek demiş, vallahi şeytan nedense benim gözüme görünmedi. Nasıl onu göreyim? Ondan sonra orası geçiyor. Burası geçiyor. Sonra işte dünyadan kendi cennetinden kovuyor Tanrı onları. Dünyaya gönderiyor. Ya da dünya ismi vermediğiniz bir yere Acun'da diyebiliriz. Acun öğrenmişiz. O zaman buradan da Acun Ilıcalı'ya selam. Tanrı halkına dönüp nasihat verdi şöyle. Davar yaratıverdim aş olsun diye size. Dünyaya akıp giden suları yine size. Arı ve duru yaptım içiniz diye size. Yardım edin diyorum. Size yardım ederken gidiyorum. Şimdi ben dönmem artık pek erken. Sonra yardımcı olan ruhlarına da döndü. Ha, belli başlı melekleri falan görevlendiriyor. Sen şunu koruyacaksın, sen şunu şey yap falan. Durdu lan bir dakika. Bu destan da bitti. Bitti mi? Evet. Yani sonunu okumuyorum. Yine aynısı yani. Aynen. Tanrı sonra gidiyor. Şarj bitmek üzere bu arada. Son kısmı okuyorum. Son kısmı değil, farklı bir parça devamında. Ülgen insanoğlunu yaratırken etlerini topraktan, kemiklerini de taştan yapıp ona ilk örneğini verdi. Kadını da erkeğin kaburga kemiklerinden meydana getirdi. Bu farklı bir parça, akademik bir parça, bilimsel. Yani bilgi dolu. Bilimsel demeyeyim de. Fakat bunların ruhu yoktu. Bir ruh bularak bunları canlandırmak lazımdı. Bunun için yola çıktı. Yola çıkmadan önce insanı koruması için tüysüz bir köpek yaratmayı da ihmal etmedi. Az sonra şeytan Erlik çıka geldi. Köpek Erlik'i görünce havladı ve insan örneklerini semtine bile uğratmak istemedi. Fakat Erlik ona yanaştı. Ben sana tüy vermeye, insan örneklerini de canlandırmaya geldim. Sakın havlama dedi. Köpek buna inandı ve sustu. Şeytan köpeğe pisliğinden attı ve bunu ye dedi. Köpek pisliği yiyince tüy sahibi oldu ve insanları şeytana bıraktı. Eline bir kamış alan şeytan kamışı insanların arkasına soktu ve hızla üfledi. Hadi bakalım. Sonra da gitti. Az sonra Tanrı Ülgen geldi. Ne görsün, kadın ve erkek canlanmış, çoktan ruh sahibi olmuşlardı. Ülgen şaşmıştı. Ne yapsındı? Yeni bir insan mı yaratsındı? Düşünürken bir kurbağa çıka geldi ve Ülgen'e yanaşarak şöyle dedi. Onları yok etmen neye? Bırak yaşayanı yaşat, öleni de öldür, dedi. Ülgen de onları kendi haline bırakıp gitti. Potanin Öçerkin'in diye birinden mi? Artık oradan mı kitap? Tam anlamadım. Oradan bir parça.
Şimdi bu şekilde bunu da bitirdik. Şarjımız bitmek üzere bilgisayarın. Şimdi Türk mitolojisi birinci ciltini işledik. PDF'sini işledik çünkü baskısını bulamadık. Normalde baskısı olsa alırdım ama bulamadım. Artık bir dahaki videomuzda ikinci cildinden çeşitli bilgileri okuyacağız. Sonra Türk mitolojisi bitecek. Artık İran mitolojisi, Şehname yani Şahname'yi bulabilirsek onu işleyeceğiz. Oradan Mezopotamya destanları. Daha öncesinde tabii ki de Binbir Gece masallarını işleyeceğiz. Sonrasında Yunan felsefesi, Yunan mitolojisine hele şükür girebileceğiz yani. Yine daha var yolumuz. Benim asıl amacım Yunan felsefesi ve Yunan mitolojisiydi. Oradan devam etmek tamamen felsefe üzerinden. Ama bir ön giriş yapmak için biraz ben o doğudan gelip oradaki mitoloji, dinler, felsefeleri görmek, işlemek istedim. O da sandığımdan çok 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 uzun sürdü. O yüzden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.